Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, iki kişilik tank savaşı oynayacağız. Yanımda kardeşim var.
Merhaba arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Başlayalım.
Oh. Ben kırmızıyım. O da yeşil.
Lan oğlum bu tank sürmek ne kadar zor. Ben üç kişilikte fare oluyor bir, bir tane de. Ya fare derken fareyle oynanıyor.
Gel buraya. Da gel gel. Ay.
Aa, bana geliyor.
Oh.
<laughs> Evet, sıktığım mermiler bana geri geliyor. Evet, bir sıfır yeniyor şu an. yirmide bitti mi bir sayı, üç sayıda bitiyor. Ya da yirmi olmasın, on olsun. Bak bak bak. Şöyle şuradan. Hadi be, tutturamadık.
Ben süremiyorum ya.
Aa! Ama neyse.
Aa, ikimiz.
İkimiz patlayınca puan gelmiyor hiç kimseye.
Keşke gelse. İlk önce yani şöyle.
Aa, ışın. Dur, nasıl vurabilirim? Şuradan şöyle biraz geri. Ama olmadı ki. Sıkamadım ki. Şimdi onlar bana <laughs> geri geliyor.
Oo, yendim.
Ya ben kendi kendime pro oluyorum.
Bak tam çıkıyordu ama bende.
<laughs> Lan o karenin içine koyulur mu insan ya?
İşte
Kocaman kocaman map yapmışlar. <laughs> Za.
mermi bitiyor arkadaşlar. Ondan sonra geliyor yeni. Biraz
Arkadaşlar kanalımızda bir tane video var. Daha kanalı yeni açtım. Ya kardeşim de diyor ki hem iki tane oyun çekelim aynı anda diyor.
gel lan buraya. Gel lan buraya.
Lan oğlum zaten bir tane oyun iki buçuk saatte yükleniyor yani. Ben o ilk ilk, <laughs> ilk videoyu yükleyeceğim diye canım çıktı zaten iki buçuk saatte. O da ilk videosu kanalın. Daha daha vuramıyor bile ya. O kanalın da ilk videosu. O kan e, izlersiniz, yüklersiniz. <laughs> Bak oğlum güldürme lan, bir konuşma yapıyorum bak. Güldürme Ramazan. Abone olmayı unutmayın ona da. Ee, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın bu videoya da. Ya öküz gibi sıkıyorsun ya. Yapma bak, şimdi yapışkan tuşlar uyarısı çıkacak. Mavi ekran error. <laughs> Şaka ya. Minecraft oynarken mavi ekran error veriyor, çok komik. C T R L mi Hexxit oynarken C T R L ile e, farenin <clears throat> sol tuşuna bastığımızda mavi ekran <laughs> error veriyor. Ondan dolayı.
Ben kaçmaya bir yapayım bir.
Tank böyle döner mi lan? <laughs> Al sana, al sana, al sana.
<laughs> Gel ondan sonra gele gelmeyecek.
Aa, geliyorlar. Ama kazandım. dört iki yeniyorum lan.
Yanlış söyledim.
iki sıfır yeniliyordum ben. Bana ne oldu? Aa, taramalı. Hayır. İncecik incecik mermileri var.
Oo, Q'ya basıyorum ama.
Q'ya basmıyorsun. Basılı tutacaksın.
Ay, bilmiyordum ama.
<laughs> Zor. Abi kendimi kendini tro.
Kendimi trolledim. <laughs> Tam öldüm onu tam bir daha ne bileyim.
Hadi gel birbirimizin içine girip birbirimizi öldürelim.
Gel.
Sakın al işte, al işte. Bana tuzak kuracaktı, kendi tuzağına düştü. Yapma komşuna, gelir başına. <laughs> On bile olamadık ya. Daha sıkamıyor bile kazma.
Kazma ne demektir?
O kadar Minecraft'ta oynuyorsun abi, kazmayı mı bilmiyor? Ka- Daha kendini vuramıyor ya. Daha beni bile vuramıyor, kendini vurmayı başarıyor. Salak ya. Yemin ederim delisin sen. O nasıl geliyor ya?
Oo.
Tamam, burada bitti. Ben on olmuşum.
Hayır, ben kazandım.
Bunu tekrar açmamız lazım.
Niye?
Çünkü bunun tekrar başlatma düğmesi yok. Bu son tur, tamam mı?
Tamam.
Şimdi size üç kişi gösterelim. Dur sesini kısalım. Maazallah çok kötü şeyler olabilir. Mesela yeş- şimdi yeşil oynamıyor, ben maviyim. Şu an ben fareyle oynuyorum. Bakın şu ok gibi bir şey var. O.
Şu şu.
Aha bak. Bak şu an ben hareket ediyorum.
İçinde doğ.
Gel hadi öpüşelim.
Oha, bunlar saf. Sen gör.
Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. <laughs> Öcüler geliyor. Aa, aa, o duvarın içinden geçmiyordu değil mi?
Hayır.
Lan lan lan.
Oha. Kendini yaptı.
Sıkamadık.
Tam.
<laughs> Za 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 za.
Bunu ben oynayayım.
Ya niye oynuyorsun ya? Bak hileci bu, hileci. Bunun ne yaptığına bakmayın. Bakın. Ben proyum, pro pro. Hiç korkmadan yapıyorum. Ediyorum. Hayır. Geliyorlar. Sese bak ya, iğrenç bir sesim.
<laughs>
Ya ama ya oradan dönseydi basketti. Basket basket.
Ben gidiyorum sen.
Bükş. Ana füze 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 füze.
Ana. Müzesi var ya.
O sana azza. Aa boşa git. Aa geliyor za.
Hayır.
<laughs> Za.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Ya ama ya. Sen yanına gelecekti o zaman. Sen, seni öldürür diye ya. Nasıl bir şey?
Bağırma, bağırma, bağırma. Dur ben şunu bir öldürüp geleyim.
Ben kaçar bomba.
Tank, tank böyle hızlı gider mi ya? Gel gel. Wii wii. Wii wii. Geber. Geber. Çocuk üç oldu.
Yani ben vurmasaydım da olurdu. Kendi kendine vuran bir çocuk var burada. Öküz gibiyim yemin ederim.
Çok kötüymüş ya.
Ne bu mu?
Yo yo. Sen. Oo. <laughs>
Prosun çocuğum sen. Öküz gibi sıkmakta prosun. Ramazan çok fazla gülme şimdi şeytan osuracak ağzına yemin ederim. Bizim bizi izliyordu ya. Sapık. Gel lan buraya. O bana on mermi sıkıyor, ben onu bir mermi de alıyorum. Onun on mermisi bana hiç gelmiyor.
Oo, bombalar.
Lan ben sıkmadım ki, kendisi. Buraya basma.
Tamam.
Bilgisayarın or or sıkamıyorum da.
<laughs>
<laughs> O, o bir kuş, bir mermide üç kuş vuran adam.
Oha, döndürdü adam.
Lan?
Daha vuramıyorsun ya.
Lan mermim yok. Mermi sıkmıyor, sıkmıyor. Şuna basma dedik sana.
Kaç.
Niye kaçıyor ki? Korkuyor. Bir daha sıkıyor. Amacı ne? <laughs> Zazu. Evet. Son turumuz da bitmek üzere. Deli ya, kendini öldürdü yemin ederim. Yeşil oynamaz mısın?
Niye oynamıyorum ki? Ha, güzel.
Ya geber ya.
Oley oley oley. Oley ya.
Ramazan.
Oh.
Öküz gibi gülüyorsun ya. Bak videodayım, adam akıllıdır.
Oh.
Bak proluk böyle olur işte. Geleceksin iki adama sıkacaksın. Bu ne?
<laughs> Boru. <laughs>
Seni şeyine sokmak için mi?
Aynısı. Senin şeyin olmayasın. Seni öldürmeyeceğim ya. Öldüreceğim ya. Yanlış şeye basıyormuşum.
on olmuşum zaten.
O sen mi yendin?
Evet. Arkadaşlar bu videoda burada bitsin. Böyle yenilerim sayfa işte. Evet arkadaşlar, e, bu videomuzun sonuna geldik. E, sağlıcakla kalın. E, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.